Ateşe düştüm
Ya bir siktir git oğlum, bu ne amına koyayım? Daşşak mı geçiyorsunuz siz benimle? Böyle oyun mu oynanır? Aradan maradan bir şey çıkar amına koyayım.
Ben bu yayın kesitlerine çok gülüyorum ya. Burak teşekkür ederim. Kesene
Dur bir sigara içeceğim.
Uyusun uyusun.
2 ve 2 açın.
Elle beni uyusun.
Tamam. 2 ve 2. Taha.
Ben Taha ile Berat olsun, ben Efes. Aa düştü
Lan?
Ya abi. Abi iyi misin? Ananı sikeyim.
Götünü sikeyim ben. Sen adammışsın amına koydum. Senin ağzını yüzünü sikeyim ben. Yaz tweet'e bak. Tweet atmış. Herkes işini gücünü bıraksın, Atadan'ın yayınına girsin. Ataberk abinin iki tane ağzına iki tane öyle takmış, diş doktoru konuşamıyor. Sesi çok makara, herkes yayına gelsin. Siz insan değilsiniz. Siz insan değilsiniz. Siz kötü insanlarsınız. Vallahi bak size, vallahi çok ayıp bu. İpneler, ben cici bebeğiyle besleniyorum. Siz var ya harbi yavşak adamlarsınız ya.
Çok öyle hareketler yapmayalım Melikeciğim.
Eşofman takımı var, bir şey olmaz. Chat değil mi? Ya
Hayır ben yayından dolayı değil. Ayberk'le alakalı.
Ayberk'in en çok oynatılan klip olacak.
Göremedin.
Götün güzelmiş. Benimki daha güzel. Al. Al.
Bir yürü git.
Benim götüm daha güzel.
Hayır ayağa kalk.
Ayağa kalkayım.
Ayağa.
Ah. Ah.
Ay maşallah.
Yo vallahi benimki daha güzel.
Ya inanmıyorum.
Tezgah lan bu.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Ben ciddi alamıyorum. Sikeyim, ciddi alamıyorum.
Oğlum var ya, yemin ederim erkeklere dünya güzel. Ya arkadaşlar bu kadar alışamadım ondan. Hayat var ya erkeklere güzel amanım. Biz mesela böyle bir şey yapsak, çok yani kötü yerlere gider, anladın mı? Bak gelmiş bana diyor ki affedersin söylemesi skin yok diye de kıskanmamak yazmış. Yemin ederim çok rahatsınız. Kimse sizi yargılamıyor ya. Haklıyım.
Ciddi alamıyorum ananı sikeyim. Gülesim geliyor. <laughs> Oğlum bu nasıl kamera açısı ananı sikeyim.
Eyvah. Samsun Lina 24.
Aa. Salatanı göstersene. Oh yes.
Ananı sikeyim. Gördüm seni.
O Freddy var ya, o Freddy.
Selam.
Selam.
Ne haber?
İyi senden?
Ulan şu Azar'da ilk defa bu kadar pozitif bir kızla karşılaştım.
Ne güzel, ne mutlu bana.
Ses tonu gür, böyle yüksek sesle konuşan. <laughs> Pardon, yanlış oldu.
Ne olduğunu anlamadım ben. Dur dur, kaçırdım.
Ses tonu gür, böyle yüksek sesle konuşan.
Yüksek ses.
Pardon, yanlış oldu.
Allah belanı vermesin seni.
Çağırdım kaç kez. Lan ne adamı öldürdün? Arkadaşlar.
Hatta sen nasıl astralsın lan? Sen nasıl astralsın lan? Her yeri geziyorsun lan kendi vücudunla sen.
Oğlum ben oyunun başından beri ne diyorum? Gelin aynı görevi yapalım, beni koruyun diyorum. Kimse ambara gelmiyor. Bak sen de geldin.
Şunu. Emin basın basın. Basın. Oğlum sen fiziksel olarak her yere gidiyordun. Ben seni astral seyahatken görmedim.
Doğru söylüyorsun kanka. Evet doğru söylüyorsun.
çünkü Gelmediniz. Çünkü gelmediniz. Kaç kere
kanka gel gelme sen astralken niye geziyorsun?
Siktir lan amına.
Oynayacağız bu arada. Guzguz'da oynayacağız. Ekibimiz bir tamamlansaydı.
Kardeş, anlatıyorum. Anlatıyorum.
Bas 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 bas.
Arkadaşlar.
Hadi yarrağım seni.
Adam astral kendi vücuduyla her yere geziyor diyor ki ben astralim.
Aptallar, sebebini anlatıyorum.
Sus sus sus. Sus seni sikerim lan. Yat aşağı. Siktir git lan okyanusun oraya. Siktir git.
Sebebini söylüyorum.
Amına soktum seni. Seni Survivor'da siktik.
Bizim grupta aynı böyle işte. Manyak gibi kavga ediyoruz biz de böyle.
Burada sikiyoruz. Yarram kafası ya.
Bir de sebebini soruyorum. Bana bak oyunu.
Sus maymun köpeğisi.
Yalnız
al eşek herif. Mal amına.
Sikerim seni. Çok iyi gidiyordun. Survivor'ı katana kadar.
Niye yapıyorsun bunu ya?
E kanka istek.
Çok iyi, çok iyi.
Ağır fake yedim. Ananı sikeyim. Ağır fake yedim.
Ne oldu oğlum?
Kanka.
Gördün mü?
Ayberk daha çok.
Ne yapıyorsun kardeşim? İyi, biz de oturuyoruz, ne yapalım? Neredesin sen? Ha, güzel. Samsun'dayız biz de. İyi hoş. Güzel. Allah'a emanet, var mı isteğin? Hadi görüşürüz.
Veremez. Aa geldi. Ananı sikeyim. Amına ke. Amına koyayım yine bu geldi oğlum. Kaç var lan?
Selamünaleyküm ibneler.
Aa!
Hala banlanmadık.
İyi.
<laughs>
Seninkiler nasıl karşıladı abi Kick'ten ilk böyle bahsettiğinde?
Bahsettiğimi kim söyledi amına koyayım?
Yeter yeter, bak bir şey diyeceğim. Kick sözleşmesini veren adamlar şu anda, hadi şu anda büyük ihtimalle uyuyorlar.
ya, Ben Tarık'a söylüyorum. Ya Amorant izliyorsun değil mi diyorum Tarık'a, öyle böyle falan filan. Aynı abi, aynı
O zaman okey, yapıştır amına koyayım o zaman, ne yapıyorsun kanka? Yapıştır. Patlat bir posta daha amına koyayım.
Bunlar A harfleri. Hemen göstereyim şöyle A harflerini hızlıca.
Abi ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun abi?
Hemen hızlıca düzelteyim.
Oğlum sağlıklı limon yemek lazım böyle. Orospu Mehmet, sikerim seni bak. Dayanırım be. O zaman dayan kızım. 7/24 Overwatch izleme oynuyorsun ama. Oğlum iyi geldi lan, bir kendime geldim. Teddy bir limon ye bakayım.
Teşekkür ederim kesene.
Limon mu yiyeyim? Oğlum çok kötü ya.
Maskar biri girdi içeriye, maskar biri girdi.
Oğlum doğru lan.
Maskar
8 falan var. Bıdı bıdı diyor bak bak. Oo Mert'in kollara bak. <laughs> Kolları yapıyor. Mert üstüne bir şey giy artık diyorlar. Baba bak kola bak kola.
Mutant işte ya, MK nereden çıktı? Bileğe bak. Bileğe bak lan, bileğe bak!
Beni en heyecanlandıran kısmı bu.
Girdiği triplere bak.
Oha Nesrin.
Girince Mert'in triplere bak.
Nesrin bugün.
Ben beyazım.
Sen istisnasın.
İstisnalar kaideyi bozmaz değil mi?
Aynen.
Ne biz ne garip bir iletişim kuruyoruz ya senle. İsim ne?
Harbi lan. Kaç yaşında?
22 yaşındayım ben.
Oo.
Sen?
16. 75 lira gibi bir şey. Değil mi? Kaç liraya?
Geldi geldi geldi. Uzaklaş. Barış yürü oğlum. Yürü yürü senin gururu.
Senin gururu Barış Alper Yılmaz.
Hadi.
Icardi Icardi.
yap artık oğlum.
Gol! Gol lan! Oh be! Oh elhamdülillah ya! Bunu koyayım gol!
Bir şey değil.
Erkekler ne kadar ufak şeylerden mutlu oluyorlar görüyor musunuz kızlar? Onları hiç üzmeyelim.
Bak durunca yavaşlıyoruz
Durdur yok, durdur yok. Artık sonraki var. Sonrakine geçiyorsun.
Güven vermedi.
Ay çok iğrenç.
Hayır geçme! Geçme! Geçme sakın! Geçmiyorsun sen
Elim ayağıma dolaştı kanka, orospu çocukları dur elim ayağıma dolaştı dur. Elim ayağımı kafamı falan sıkma benim bir dur.
Çak. Hasan! Hasan! Anasını! Anasını! Hasan! Hasan! Oğlum makinesini oğlum sen makinesini.
Diğerleri yardım etsin.
Kelebek geldi bak. Ah! Bıçak bak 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 bak.
Smash your bar.
Ah! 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 Ananı sikeyim! Ah siktir!